Yaşamak için zaman kalmıyor. Ölüm değil beni korkutan. Boş bir yaşamın ardından varacağım yer olması sıkıyor canımı. Nedir ki 40'lı yıllar, 50'li yıllar çok değil. 7 yaşında başlarsın okula. Sayma ondan öncesini. Sonra yıllar yılı gider gelirsin kara tahtalı değirmene. Zamanı öğütmek için. 22 civarı alırken diplomanı tüketmişsindir üçte birlik zamanını. Diploma yetmez. İyi bir iş bul gel hele bakalım. Askerliğini yap bir de sonra evlen bakalım. İşte bir 10 yıl daha uçuyor ansızın. Yaş oluyor 35. Gerçekten yarısı mıdır yolun? Belki de yarısından da yakın. Geriye bakma sakın. Hele bir borçlarımızı ödeyelim, sonra daha iyi yaşarız. Şimdilik biraz sabır diyor karım Nazife. Hele bir başımızı sokacak yuva olsun da gerisi kolay diyor. Bu da doğru hani. Eriyor buzlar misali. İşte böyle yitiyor hep 10 seneler. Karım, çocuklarım, tek tük arkadaşlarım ve TV'deki haber spikeri. Bu kadar çevremdekiler. Bunlara bakıyor yıllardır gözlerim. 50. yaş günümü kimse fark etmiyor bile. Ufaklığın diploma töreni var. Ne biçim alışveriş bu? Anlayamadım, gitti. Yapmak istediğim birçok şey özlem kapısında yitti. Hırs ile mutfağa ne varsa atıştırmak için sıcak bir el tutuyor elimi. Periz yapmalısın artık, diyor karım Nazife.
Doğru da söylüyor hani. Kalan 10 yılımın birkaç yılı hastalıkla geçiyor. Gerisi de torunların peşinde. Ulan hani yaşayacaktık diye bağırıyorum. Sakin ol, tansiyonun yükselecek diyor karım Nazife. Doğru da söylüyor hani. Nedir yaşamın kısır döngüsü? Anlayamadım gitti. İyi yaşadık, hoş yaşadık diyor karım Nazife. Patronların da pek severlerdi. Çok da çalışırdın hani. Bak her şeyimiz var. Büyüdü sayılır çocuklar da. Daralacak ne derdim var. Haydi neşelen artık. Doğru da söylüyor hani. Bir eş, birkaç çocuk, bir ev ve araba. İşte yaşamın bilançosu. Hayır hayır, korkmuyorum ölümden. Boşa geçen bir yaşamın ardından nasıl gidilir oraya? Özgürce çizmeliydim yaşamımız orada olsa. Özgürce ulaşmalıydım sona. Ter basıyor, fırlıyorum yataktan. Dönüp durma diyor karım Nazife, yarı uykulu. Sıkıca örtün de uyu. Tüketmek için bunca acele ettiğimiz takvim yapraklarına, onca hızla çevirdiğimiz akreplere, yelkovanlara, şöyle bir uzaktan baktığınızda ne hissediyorsunuz? Ne kadarı benim hayatım diye soruyor musunuz? Ne kadarı başkaları yaşamış benim yerime? Ya da ben başkalarının, aynadakinin ne kadarı benim? Ne kadarı oynadıklarım? Sevgiyi koyduğum, kum saatinin dolu dizgin akıp giden kumlarının her bir zerresine. Çünkü bir tek sevgi var elimizde. Bunca yıldan damıtılıp gelen, yine bir tek o kalacak. Yaşanacak yıllarından geriye, ötesi yalan. Değerlerine sahip çık, değerin artsın.